Ben de diyorum müzik nereden, ses nereden geliyor? Kulaklıkları takmayı unuttum yine. Evet. Arkadaşlar Kemal kusamıyorsa söyleyin, yardımcı olalım. Bu kadar kendini zorlamasına gerek yok ya. Hey yo.
<clears throat> Bugün yayın bu kadardı arkadaşlar. Sesim de kısıldı bir.
Bir şey diyeceğim. Ben bu tarzı anlamıyorum galiba. Bu az önce sanattı değil mi? <laughs> Yani iki acıdır after. <laughs> Kemal ya. <laughs> Aynen. Aa, bu şu an... Aa, okey, pardon. Bu önem... Bu sanat <laughs> hönkürme sanatı. Sanat sanat içindir. Abonelerde herkes sanatla alakalı bildiği şeyi chat'e yazıyor.
Önceden. Ya bunu niye attınız bu? Bak sese bak sese. <laughs>
Kemal valla anlamıyorsam affola lütfen. Ben sanattan anlamıyor olabilirim.
Evet, şimdi mesela haritada neler var? Örnek, yemek, suç ihbarı, takas noktası, bar, iş bitirici, konum. Bunlar neymiş? Siber kasap, burada parça taktırıyoruz. Yine siber kasap, fahişe. Gidelim. Eve çağırma yok mu? <laughs> Ya biz niye bunun peşine düştük şu an? Adamlar 7 yıldır oyun yapıyor. Bizim Türkler toplanmış fahişeye ulaşmaya çalışıyor ya. Ya bu bizim ülkenin özeti, yemin ediyorum bizim ülkenin özeti bu işte. 3 boyutlu haritalar, detaylı işte yok keşfetmeler, kameralardan kanıt bulmalar.
Gerçekten.
Bizim Türkler abi fahişeye nasıl gideceğiz? <laughs> İnanılmaz ya. Ben de öyleyim bir tane, işin komik tarafı o. Şimdi.
Bu kırmızı olduğu zaman benim SS'i kaldırmıyor ve mavi ekran yemesine sebebiyet veriyordu. Şimdi iyi izle. Bak şimdi John to Scratch'e gireceğim. Bak mavi ekran yok. İyi izle. Bak direkt girdim ha. Direkt. Bak sadece izle. Eğer ki sizin SS'leriniz kırmızıysa siz de biraz boşaltın, düzeliyor. İyi izle. Bu kadar basit ya. Bunu ananı s**eyim, mavi ekran yedim. Yayından önce 10 defa yaptım bak. Yemin ederim 10 defa girdim. Ama o bu çocuğu yani bu karaktersizlik. Bu bildiğin karaktersizlik. Allah belanı versin ya.
Evet, güzel.
Açılıp kalk istiyor bir de. <laughs> Onu ben koydum bari, çok funny. Açılırken güzel oluyor.
Aa, gönderdikleri kızın brain dance'ini izliyoruz.
Uf, arabaya bak. Dur dur dur. Onu alırım ben ya.
Ay ne oluyor be? <laughs> Öteki tarafa gitmiş ki.
Ne oldu? Oğlum ne yaşadım ben az önce? Onu ne s**eyim, ne oluyor lan? Amına koyarım ama ha buranın. Bu çocukları.
Son cümlesi neydi?
Etkili genital
Alırım ben onuydu ve geçmiş olsun. Okan abi hoş geldin.
bölgemi. E yarra. Yarra! Niye öyle oldu?
<laughs> Kemal ne diyor gene ya?
Onu öyle bu oyun böyle bir oyun ya. O küçük de odur. Adıyaman işi yapalım onu. <laughs> Dur bakalım bir Adıyaman işi bu niye var? Böyle büyüklüğü küçük.
Punky'den? Seni etkileyebiliyor mu
Ay bir dakika kafam karıştı. Bir sürü insan var burada. Kendimi şuraya alayım. Sığmıyorum ekrana.
Punky mesela verdiği cevaplarla?
Benim içimdeki boşluğu doldursun bana yeter.
Punky <laughs> Sinoş sen peki ne?
Peki. Ama Çağrı bunu kendisi sormak isterse sorsun lütfen.
<laughs> Hangisi sensin? Harbiden hiç bilmeyen biri şu an yayına girirse hangisini ben sanar sizce? Ama hiç bilmeyecek. <laughs> Punky yemeği saçmalama. Ne alaka? Punky nerede? Oha bir dakika kız Punky ile bu nasıl ya? Kız Punky ile beraber mi? Anlamadım. Bu niye böyle olmuş? Ha Punky burada. Ay doğru ya. Bir dakika niye bu böyle peki? O cin mi?
Ay pardon, özür dilerim.
Evde direkt var mı?
Abdullah çok teşekkür ediyorum.
Yok ama ben olurum Sinan.
Sen de seviliyorsun.
Tamam, ben benimkisini de getiririm.
Bence.
Ama şöyle bir sıkıntı var. Çok etçil birisi olduğundan bahsedildi bunca zaman.
Hı hı.
Ben vejetaryen besleniyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ama senin için ağzıma et alırım, yutmam, geri çıkartırım.
<laughs>
Alırım, yutarım.
Uzatma kablosu vardı. O uzatma kablosunu alttan böyle paspasların, koltukların altından bagaja atmıştım. Koltuğun altına sıkışmış. Onu kesmem lazım. Çıkmıyor. Üvey chat. Yardım edin, kafam sıkıştı. Chat yardım edin, kafam sıkıştı. Chat.
Ay ne oluyor ya?
Just give us a couple of names and it won't be so bad.
Aman tanrım.
You got a problem now?
Oha. Oyunda bir eş... Ne? Adam tek yumrukla gitti ya.
Bir sürü şey var lan. Kül tablası falan alıyorsun arabadan. Lootluyorsun. Yok mu buralarda daha saçma şeyler? <laughs> Pompamatik.
Piton'un gülüşe bak.
Abi daha saçma ne olabilir? <laughs> Ay ay.
Al işte ya. Niye hep böyle?
Şimdi.
Yalnız arkadaki şarkı ne güzel eklemişler.
Of be!
Çok güzel olmuş. Harbiden çok güzel olmuş.
Oynandı.
Yani uzaksın. Mesafe uzak olunca böyle oluyor. Bak şimdi ben diyeceğim izle. Beni izle bak, tamam mı? <clears throat> 10 saniye say. Ana! <clears throat> Ana! Bir çay verir misin? Ha, o ne yapıyor? Oha korktun beni. Annem ışınlanma yapılmış. Oha içim indi. Sen ne ara girdin odaya? Aa, anne ne yapıyorsun? Kalbim gitti.
Ah.
Gelebilmesi için baba her zamanki
Ne yaptı ben anlamadım. Ne olduğunu sakın sorma Deniz. Tamam sormuyorum. Efe okuyacağım birazdan. Abonelikleri daha okumadım. RP mi? Ay saçma. Tamam ışınlanmayı bulmuş annesi ışınlanmış tamam. So. Neyse salıyorum.
Gibi her oyunda yaptığımız, selamlar YouTube. Her oyunda yaptığımız gibi en zorun zorunda bu oyunu da bitirmek üzere hazırlanırken o ne lan dışarıda ne oluyor arkadaşlar? Oha! Oha! En zorda başlıyoruz. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kuşmuş lan. Vallahi çıldırdım.
Sen artık bu oyunu iyi oynuyorsun ha.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Vandal işte. Gerçi hep iyi oynuyordun beta'dan.
Bu çocuğu mikrofon.
<laughs> Nazar değdirdiler çocuğa.
Koyayım ya.
Oy oy bebeğim. İşte bu. Bana motor verin kardeşim böyle oyunlarda.
Bu da aynı oyun mu? Cyberpunk mıdır nedir? E ben bunu oynarım, ne var, motor sürüyor.
Çok random oldu bu.
Bilmiyorum ki buraya yok.
Ne oluyor orada?
Kapı kapat. Lütfen kapat.
Kapalı kapı.
Kapalı mı? Tamam. Sakinim.
Aa, bir oyuncu abla lan niye bu adama?
Lan. Oğlum bu bitmiyor lan bunun canı. O zaman şimdi ölüsü üzerine bir Last Forever gel.
Acaba ne var ya? Dur ben Bilal'le yapayım. Bilal bir başla bakayım.
Abla hiç tavsiye etmem, içinde artı 18 mi var? Ben 22 yaşındayım. O konuda bir sıkıntı yok, merak etme. Öyle ama yani.